Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolap uygulamasında verilen teklifi geri alma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Yapılan indirim senin ve satıcı arasında kalır. Eğer verilen teklifi geri almak istiyorsanız e, ürünü satın almayarak e, yapabilirsiniz. Teklifiniz yirmi dört saat geçerlidir. yirmi dört saat içerisinde ürünü almazsanız verilen teklifi aslında geri almış olursunuz. Teklif verdiğiniz kabul edildi. Ürünü almak gibi bir zorunluluğunuz bulunmamaktadır. yirmi dört saat sonra teklifiniz otomatik olarak silinecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.